2020-2021 Eğitim Öğretim Yılı 31 Ağustos Pazartesi günü uzaktan eğitim olarak da olsa yeni eğitim ve öğretim yılı başlıyor. Geçen eğitim öğretim yılının son döneminde okullar salgından ötürü fiziken kapatıldı. Salgının bitişi adeta ilahi güçlere bırakıldığı için yeni okul sezonu da uzaktan eğitim olarak başlayacak. Dileğimiz en kısa sürede hem salgının bitmesi hem de öğrencilerin okullarına fiziken devam edebilmeleri. Ancak vatandaşın sıkıntıları ile ilgisi olmayan, karşılıklı atışmalı, cevap yetiştirmeli, siyasi gündemimizde yer alamayan eğitim ile ilgili çok önemli bir meselemiz bulunmakta. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un verdiği rakama göre tam 1,5 milyon öğrenci uzaktan eğitimde kayıp ya da başka bir ifadeyle uzaktan eğitime ulaşamıyor. Ve bu en azından 1,5 milyon öğrencinin, çocuğun, gencin hayata 1-0 ekside başlaması anlamına geliyor. Yani yoksul, teknolojiye ulaşmada sıkıntı çeken evlatlarımız bu hayat koşullarına mahkum ediliyor. Zengin ailenin çocuğu her türlü eğitim imkanlarına ulaşırken maddi ve coğrafi koşullar temelinde bir kısım evladımızın kendini kurtarma, sınıf atlama imkanını sağlayamıyor, bu yönde adım atmıyor, bunu dert ve konu bile etmiyoruz. İktidar olarak biz dünya lideriyiz demenizle dünya lideri olunmuyor. 4 kademe sınıf bir derslikte eğitim görüyorsa, tezek yakılan sobalı kerpiç okullar varsa, fiziksel mesafelerden dolayı eğitim kurumlarına ulaşamayan çocuklar varsa, sağlıklı koşullarda ve kıyafetler içerisinde okula gidemeyen öğrenciler varsa, eğitimde fırsat eşitliği sağlanamıyorsa, siz dünya lideri değilsinizdir. Hiçbir ülkede sizi kıskanmıyordur. Muhalefet olarak köy enstitüleri ile köy çocuklarına kaliteli eğitim fırsatı sunmuş, köyleri kalkındırmaya yönelik adımı da içeren bir eğitim modeli uygulamış bir gelenekten gelip, bugün eğitimde fırsat eşitliğine yönelik bir modeli ortaya koyamıyorsanız, bunu gündem edemiyorsanız, iktidarı ancak iktidardaki partinin yıpranmasına bağlayıp beklersiniz. Uzaktan eğitime ulaşamayan bu 1,5 milyon öğrenciye ulaşılıp bir an önce bu dezavantajlı durumları giderilmeli, bu çocukların hayatları kaderleri haline getirilmemelidir. Bu yazım 30 Ağustos 2020 günü Sol Medya Haber sitesinde yayınlanmıştır.